Ambalajın gıdanın kalitesinin korunması ve e, raf ömrünün gerçekleşmesi için ki e, rolü çok önemli. E, ambalajlar sayesinde bugün gıdalar üretimden tüketiciye kadar en sağlıklı bir şekilde e, gelebiliyor, iletilebiliyor. E, ama tabii kullanılan ambalajların e, çevreye olan bazı zararları noktaları var. Bunları da göz ardı etmememiz gerekiyor. Bunlardan önemlilerinden bir tanesi bu ambalajlar üretimi sırasında e, yapılan karbondioksit salınımları iklim değişikliğine yol açıyor. Diğeri de e, ne yazık ki kullandığımız ambalajların büyük bir bölümü, özellikle plastik ambalajların büyük bir bölümü çevreye atılıyor ve burada birikiyor. Bu, bunu en aza indirgemek için yapılan bazı çalışmalar var. En önemli çalışmalardan bir tanesi ambalajı geri dönüştürülebilir hale getirmek. Bu alanda hem endüstri, hem gıda endüstrisi hem de ambalaj endüstrisi çalışıyor. Onun dışında yeni sürdürülebilir malzemeler üretimi konusunda, geliştirilmesi konusunda çalışmalar var. Bunlar daha çok üniversite bazında yapılan çalışmalar. Plastik ambalajlara, fosil ve bazlı ambalajlara alternatif olarak biyobazlı materyaller üretmek, malzemeler üretmek bu alanda yapılan çalışmalar. Tüketicinin bu konudaki konumu çok önemli. Yani bugün eğer biz sürdürülebilir ambalaj üzerine tanışıyor, konuşuyorsak, sürdürülebilir ambalaj üzerine çalışmalar yapılıyorsa, bundaki en önemli etkenlerden bir tanesi tüketicinin bu konudaki olan istekleridir. Tüketici de tabii ambalajın işte çevreye olan etkilerini görüyor ve bunun en aza indirilmesi konusunda taleplerde bulunuyor. Bu da sürdürülebilir ambalajın geliştirilmesi konusunda gereken, gerekli olan politikaların geliştirilmesi, çalışmaların geliştirilmesine yardımcı oluyor. Yani otomatik olarak getiriyor denilemez ama her şeyde olduğu gibi, her tür gelişmede olduğu gibi dikkat etmek gerekir. Bazı riskler oluşturabilir. Özellikle mesela biyobazlı ambalajlar konusunda bu tür malzemeler, bu tür malzemelerin mekanik özellikleri, fiziksel özellikleri, bariyer özellikleri kullandığımız fosil bazlı materyallere nazaran çok iyi değil.
Dolayısıyla hani birebir eğer dikkat edilmezse, birebir fosil bazlı ambalajlar yerine bunlar kullanılırsa, bu tür özellikleri geliştirilmeden kullanılırsa bu gıda atıklarına yol açabilir ve gıdanın güvenliğini riske atabilir. Aynı zamanda geri dönüştürülebilir ambalajlar, az önce söylediğim gibi önemli bir etken taşıyor. Geri dönüştürülebilir ambalajlar da bu da eğer dikkat edilmezse bu ambalaj materyallerinden gıdaya e, migrasyon konusu gündeme gelebilir. E, dolayısıyla bu tür ambalajların da kullanılmadan önce test edilmesi e, gerekiyor.